Bismillahirrahmanirrahim. Ve futihet üstün okunur. Ne olduğu halde faileten fail olur. Fail manasında olur. Üstün okunur ama fail olur.
Hmm.
Nehu. Belagani enneke kaimun. Şimdi bu biraz evvel söylediğimiz gibi bir cümlenin bir ogezi olmuş. Bir cümlenin bir parçası olmuş.
Evet.
Yoksa bir cümlenin böyle bunlar gibi bir cümlenin başına gelmemiş.
Hmm.
Cümlenin parçası olmuş burada. Şimdi belaga fiil.
Evet. Evet.
Ni mef'ul.
Evet.
Enneke kaimunun ikisi fail.
Hmm.
Anladın mı?
Anladım.
Ha, bu şimdi esasen mufret şeyine girmiştir. Teviline girmiştir.
Evet.
Bak nedir? Kıyamuke manasındadır.
Hmm.
Belagani kıyamuke. Enne ne oldu? Gitti.
Gitti.
Gitti. Mastarını alınca bu kaimunun mastarını alıyoruz. Bu kefi de ona katıyoruz böyle.
Hmm.
Anladın mı?
Hmm.
Mastarını alıyoruz, kefi de katıyoruz oraya. Enne diyoruz ki tamam sen işini becerdin güle güle. Tamam.
Hmm.
Ha, böyle fail manasında olursa enne okumak zorundayız.
Evet.
Bunu anladık.
Anladım.
<clears throat> Ve mef'uleten. Mef'ul olduğu zaman da enne okunur. Nehu. Alimtu enne zeyden kaimun.
Evet. Demin dediğim gibi.
Şimdi alimtu enne zeyden kaimun. Demek ki burada alim fiil, tu fail.
Evet.
Burada halbuki burada o fail idi.
Evet.
Burada fail da enne zeyden kaimunun cümlesi mef'ul oldu.
Kaimundur. Mef'uldür. Evet.
Bunu da aynı şekilde tevil yapabiliriz. Alimtu kıyamu zeydin olur o zaman. Anladın?
Evet.
Tamam. Ve mübtedeeten. Ve mübtedeeten.
Hı.
Bir de mübteda olur. Nehu. İndi enneke kaimun.
İnneke kaimun.
Şimdi mübteda olacak. Bu mübtedadır.
Evet. Evet.
Enneke kaimunun cümlesi mübtedadır. Peki ne işi var sonraya kalmış? Ne işi var? Bu indi mukaddem haberdir. Tamam.
Evet.
Niye? Çünkü bak burada mütekellim yasına muzaf olmuş. Onun için enneke kaimun indi demek.
Hı.
Bu ne oldu? Mübtedadır bu. Enneke kaimun.
Evet.
Ve muzafen ileyha. Bir de muzafen ileyh olduğu zamanda da gene üstün olur.
Hı.
Nehu. İclis haythu enne zeyden calisun.
Hı.
Şimdi bak. Şimdi İclis otur.
Otur.
Evet. Haythu şol yerdeki enne Zeyden calisun.
Zeyd'in oturduğu yerde.
Zeyd'in oturduğu yerde otur. Şimdi bu enne Zeyden calisunun cümlesi haythu'ye muzafun ileyh olmuş.
Muzafın ne oldu?
Lefzen öyle değil. Ama biz biliyoruz ki mahallen
Evet. Evet.
öyledir. Tamam.
Anladım.
Efendim.
Ve ba'du.
Ve ba'de lev, ba'de levden sonra, levden sonra. Levden sonra olursa da gene enne okunur. Li'ennehu failun. Çünkü levden sonra gelen onun failidir.
Hmm.
Tamam mı? Nehu.
Ha, hu.
Lev enneke kaimun.
Değil mi faili?
Şimdi bak. <clears throat> Lev enneke kaimun lekâne keza. Ey ne demektir? Bunun açıklaması lev sebete. Ha burada sebete vardı.
Hmm.
Lev sebete kıyamuke. Bak burada ennekede bu kefi aldık buraya verdik. Kıyamuke oldu.
Evet.
Kıyamu bu keyi de koyduk buraya kıyamuke oldu mu?
Evet.
Enneyi de yolcu yaptık mı? Buraya da sebeteyi koyduk mu?
Evet.
Ne olur o zaman? Ne diyor?
Mana olarak aynı mana taşıyor. Sabit oldu.
Fail olacak. Fail manası taşıyacak.
Fail Evet.
Hı. Yani o zaman lekâne keda mef'ul oluyor.
Evet.
Anladın değil mi burayı da?
Anladım.
Evet. Güzel. Levla kıyamuke. Ve ba'de levla. Levla'dan sonra da aynı şekilde levla innehu diyemezsin. Levla enne diyeceksin.
Hmm.
Liennehu mubtedeun. O da mübtedadır. Onun gibi de levla'yı da lale da hepsinin ismi mübteda oluyor diye.
Hmm.
Nehu. Levla enneke zahibun. Levla zehabukeydi bu. Levla zehabuke lekâne keza.
Hmm.
Anladın değil mi bunun tevilini?
Anladım.
Ha, tevilini.
<clears throat> Zehabı keydim.
Yani demek istiyor ki enneler dahil olduğu cümle mastar cümlesi olduğu için mastarı da çeviririz, tevil yaparız.
Hmm.
Ya mübteda haline getiririz ya fail haline getiririz değil mi?
Evet. Anladım.
Tamam. Anlamadın ya mesela sor bana çünkü hiç kapalı gitmeyelim.
Evet.
Şimdi levla enneke enne biliyorsun
Evet.
ennekenin cümlesi ismidir bunun. Levla enneke zahibun. Yani levla zehabuke demek burası.
Hmm. K'yi öyle veriyoruz.
Ve
Enneyi alıyoruz.
enneyi yolcu yapıyoruz.
Evet.
Zahibune de kefi koyuyoruz. Zehabuke oluyor.
Anladım. Levla zehabuke lekâne keza.
Ha. Ha. Zehabuke de ne oluyor o zaman? Mübteda.
Mübteda olur.
Değil mi?
Evet.
Lekâne keda ne oluyor? Haber.
Haber olur.
Tamam.
Evet.
Evet. Ey ne demektir? Levla zehabuke mevcudun demektir.
Evet.
Ha, demek ki şimdi ne zaman ki levladan sonra Enne gelirse, tamam mı?
Evet.
O zaman ona bir haber takdir ederiz. O da mevcudundur.
Hmm.
Levlâ zehabuke mevcudun demektir. Şurada bir mevcudun var.
Hmm. Evet.
Mahzuftur o. Hasfedilmiştir. Levlâ zehabuke mevcudun lekâne keda. Eğer sen burada olsaydın böyle olmazdı.
Hmm. Evet.
Tamam.
Tamam.
Bunu da anladık. Ve ba'de mel mastariyeti. Bak şimdi ma'lar değişiktir mesela. Ma'i mevsule var, ma'i mastariye var. Değil mi? Arkada ma'i mevsuleyi gördük.
Mavi mevsinde gördük. Evet.
Burada da ma'i mastariye ama öyle ma'i mastariye ki et-tevkidiye. Vakit bildiren.
Hmm.
Zaman bildiriyor. Bakalım nasıldır. Liennehu failin. Çünkü o da faildir. Çünkü o da faildir. Ne için? Lihtisasi.
Hususileşmesi için.
Evet. Mel mastariyeti bil fiil. Fiille o may mastariye hususileşiyor.
Hmm.
Bakalım ne bu? İclis, otur. Ma şol zamana kadar otur ki. Şol zamana kadar otur ki enne Zeyden kaimun. Zeyd ayakta oturduğu sürece sen de burada otur. Çocuğu getirdin amcasının yanına.
Hmm.
Çocuğum, amcam burada oturduğu kadar otur sen de diyorsun. Ey ne demektir? Açıklıyorsun diyeyim. Ma sebete enne Zeyden kaimun.
Hmm. Sabit oldu.
Anladın mı şimdi meseleyi?
Evet.
Demek ki bu zaman anlatıyor.
Evet. Sen de amcanın oturacağı kadar veya da duracağı kadar duracaksın diyoruz.
Zaman anlatıyor. O zamana kadar otur. Bu may mastariye-i tevkidiyeden sonra eğer olursa enne okunur.
Evet.
Bir mana, şol manası var ki bunun. Muddeti sübuti kıyami Zeydin. Yani Zeyd'in ayakta durduğu kıyam-ı Zeyd'in.
Evet.
Tevil yaptığımız zaman ayakta durduğu sürece sen de orada sabit ol, dur.
Onun ayakta durduğu sürece. Sabit ol. Bekle.
Zamanı tespit etti.
Evet.
Ve ba'de hurufil cerri. Harfi cerden sonra da gene ene okunur. Nehu. Acibtu min enneke kaimun.
Min. Hmm.
Acibtu. Ben imrendim. Nereye? Min enneke kaimun. Sen ayaktasın.
Hmm.
Benim ayaklarım ağrıdı. Ayakta duramıyorum. Sen yo enneke kaimun. Ha, sen ayaktasın. Ha, ben oturuyorum, kalkamıyorum ayakta. Ayakta mesela otururken namaz kılanlar mesela.
Evet.
Ayaktakilere ne der? Acibtu
İmreniyorum size.
ente kaimun mesela diyebilir.
Evet.
Ben senin ayakta namaz kılmana imreniyorum.
Evet.
Burada da min harfi cerinden sonra enne gelmiştir.
Evet.
E peki ne olmuştur? Terkip yapalım. Bakalım nereye gitmiştir?
Evet.
Hacibtü fiil fail.
Fiil fail.
Min harfi cer.
Evet.
Enneke mecruru.
Evet.
Car meal mecrur.
Evet.
Ne oldu? Kaimun ile beraber. Car meal mecrur oldu müpteda.
Evet.
Kaimun oldu haber.
Haber.
İkisi beraber ne oldu?
Mef'ul.
Mef'ul. Bravo. Ve bade hattel atifeti.
Hmm.
Bak biraz evvel hatta nasıl bir hatta var idi?
Hatta hatta iptidaiye.
Hatta iptidaiye var idi. Ha, ama şimdi burada de hattel atife.
Atife.
Şimdi hattalar çok çeşitlidir.
Hmm.
Adamı kabre koymuşlar. Onu da okucu anlatıyor. Kabre koymuşlar diyor. Bu hattalar diyor. Arapça okuyanlar diyor. O kadar bu hattalardan bıkmış ki. Adam diyor kabre girmiş sorular soruyor onları bildi. Aa ben de zannettim ki hattayı soracaksın bana demiş. <laughs> Şimdi demek ki buradaki hatta atife.
Hmm. Atıf harf. Hatta sonra.
Lil mufredi. Ha, mufrede atfediyor.
Hmm.
Nehu. Araftu umureke hatta enneke salihun. Şimdi demek ki eğer hatta'yı atifeden sonra gelirse de üstünü okumak zorundadır.
Evet.
Hatta enneke. Bu neyi atfediyor? Bu salihuni umurun üzerine atfediyor. Araftu ben bildim. Umureke senin işlerini, enneke sen salihun. Sen salihsin. Yani bu salihuni bu umureye atfediyor.
Hmm. İşler atfediyor.
Evet. Tamam mı?
Evet.
Böyle bir atıf var burada. Ve ba'de muz ve munzu. Muz ve munzu'dan sonra.
Hmm.
Nehu. Ma re'eytuhu muz enneke kaimun. Ben senin ayakta olduğun sürece ben onu görmedim. Burada ne oldu? Muz'dan sonra geldi.
Evet.
Üstün oldu. Ve haythu. Ma'dufun ala kavl. Cazet tekdiran, cazel emran. Burada kalalım mı?
Tamam.
Azadın işareti varmış burada.
Hı hı. Orada koymuşlar.
Tamam. Burada kalabiliriz.